Hadiseler her an başımıza gelebilecek ki bundan sonra, öyle mi?
Gelebilir, gelebilir de bakın ben size bir şey söyleyeyim. Biz iman eden insanlarız. Biz Müslümanız elhamdülillah. Ve Allah'a inanırız. Allah'a inandığımız için şuna da iman ederiz. Herkesin oyunu varsa Allah'ın oyunu en büyük oyundur. Biz şuna iman ediyoruz. Rabbimiz bizden beraber. Güçleri bize yetmez. Allah'tan başka hiç kimseden de korkmayız. Bunu da bütün dünya bilsin. Ben 65 yaşındayım. 65'in içindeyim. Normal bir insan ömrü 63 yıl. 2 yıl fazlam var. Bütün Türkiye'de benim gibi düşünüyor. Bunu da Rabbime olan sevgimden dolayı, yani şu anda belki gözlerim yaşarıyor ama hırstan yaşarıyor. Bize kimsenin gücü yetmez Allah'tan başka. Bazıları diyor ki efendim aman yapmayın etmeyin sizi öldürürler. Kainat bir araya gelse Allah dilemedikçe bize bir şey olmaz.
Allah istemedikçe kimse kimseye dokunamaz.
Allah'ın ayeti var. Biz buna iman etmiş. İman etmeyen insan için bunun hiç önemi yok. Başbakanımız da buna güveniyor. Türkiye de buna güveniyor. Bugüne kadar bizden oynadılar. Vallahi Rabbim öyle başlarına bir bela verir ki nereden geldiğini şaşırırlar. Yani illa bizim bir şey yapmamız gerekmez.
Peçete alalım.
Bunu açık ve net olarak söylüyorum. Açık ve net olarak söylüyorum. Hiç, hiç kimseden korkumuz yok. Bir Allah'a can borcumuz var. Başka da hiçbir şey yok. Bu kadar. Onun için tekrar başa döneyim. Bunlar
Efendim siz bunları söylendik.